Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, RP alanların bir kısmı ve bu benim çevremde de çok kişi var. Bu ikinci hafta RP'sini açmasını bilmeyen çok sayıda kişiler var çevremde. Hani yani öğrenmemişler ya da görmemişler diyelim. Hemen RP'mize tıkladıktan sonra burada arkadaşlar ikinci hafta görevlerini açmamız lazım. Normalde RP alanların, çünkü herkes bunu yapıyor. İkinci haftayı nasıl açıyoruz? Hemen RP görevinde Ticket var üstte. Ticket'e tıklayarak zaten bu 1 ile 2 ya da 3. 3'e geldiklerinde ücretsiz olarak bunu alabiliyoruz. Hemen aldı deyip hem RP görevimizi alıyoruz, hem ikinci hafta açılıyor, hem de buradan normal bonus olarak puanlama geliyor arkadaşlar. Bu şekilde siz de ikinci haftanın görevlerini direkt birinci haftadayken açarak görevlerinizi tamamlayarak direkt RP'nizi yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemiş oluyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yararlı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.